Merhaba, ben Buse Kozok. Geçtiğimiz hafta piyasalarda neler oldu? Geride bıraktığımız haftada global piyasalarda ABD enflasyon verisi ve perakende satış verisi ön plana çıkarken yurt içi piyasada içsel olarak cari denge ve sanayi üretim verileri ön plana çıktı. ABD'de enflasyon aylık %0,3 ve yıllık %5,3 oldu. Diğer taraftan ABD'de Ağustos'ta aylık bazda %0,8 azalması beklenen perakende satışlar %0,7 artış gösterdi. Verinin ardından dolar global bazda güçlendi ve altının onsu %2,2 sert bir düşüş yaşadı ve 1745 dolara kadar geriledi. Dolar TL haftaya 8,45 seviyelerinde başlamışken veriyle birlikte 8,65 seviyelerine kadar yükseldi. Bu sabah saatlerinde 8,72 olarak fiyatlanıyor. Dolardan da destek bulan gram altın onsun sert düşüşünden pek etkilenmedi ve 480 TL seviyesine kadar gerilemişken toparladı ve bugün 490 seviyesinde fiyatlanıyor. Türkiye'de cari açık Temmuz ayında bir önceki yılın Temmuz ayına göre 1306 milyon dolar azalarak 683 milyon dolar geriledi. Böylelikle 12 aylık cari işlemler açığı 27.832 milyon dolar olarak gerçekleşti. Sanayi üretimi ise aylık %4,2 azalırken yıllık %8,7 arttı. Peki bu hafta 21-22 Eylül tarihleri arasında gerçekleşecek FED toplantısı neden bu kadar önemli? Piyasalar ABD tarafından gelecek faiz kararına odaklanmış durumda. Uzmanlara göre 2023'ten önce faiz arttırılmaması da kesin gözüyle bakan bir FED politikası mevcut. Temmuz ayında ABD Merkez Bankası FED beklentiler dahilinde politika faizini değiştirmeyerek %0 ile 0,25 aralığında sabit bırakmıştı. Varlık alımı konusundaki açıklamalar da önem arz ediyor. FED üyeleri tahvil alımlarının azaltılmasının bir an önce başlaması gerektiğini ifade ediyor. Varlık alımı azalırsa dolar endeksinin güçlenmesine ve risk iştahının düşmesine yol açacaktır ki ertelenirse bu durum piyasalara biraz nefes aldırır gibi duruyor. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Haftaya görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Pırlanta.